Amca, buraya gelen un çuvalları ne olur?
Ne olacak, ekmek olur.
<laughs> Ne var? Kurek kurek pişiyor. Pişerse pişsin, ne yapalım ha?
Hayret! Hamur gönder!
Lan bu hamur biraz cıvık oldu galiba.
Biraz un kat, un! Lan gayret oğlum! Ne? Baba hamur gönder! Geliyor, yakala Hayret abi!
<laughs> Hayvan, yaptıkları ekmeklere bak. Ne yapacağız? Bu gidişle altınları bulamadan kovulacağız. Yok et, yok et! He? <laughs>
Bu ekmekler biraz büyük olmadı mı?
Büyük mü olmuş? Kolayı var. Nasıl?
Hayret! Hamur gönder!
Ziyanı yok.
Gayret! Hamur gönder! Hamur bitti!
Usta, biz de yukarı çıkalım da hamura yardım edelim. He? Hadi. Ulan salak, ne biçim ekmek yapıyor?
Kötü mü?
Ha çekil! Siz gayretle tekneye un boşaltın. Daha un getir Saffet abi.
Olur.
Himmet ağa! Hayret ağa!
Ne var lan?
Altınlar!
Sırası mı lan şimdi altın aramanın patron aşağıdayken?
Tam sırası! Altınları hamura döktü bu salak abi! Altınları mı döktü?
Altınlar! Ailenin yüz karası! Durdurun şunu! Toplayın, toplayın!
Altınlar! Canım altınlar! Allah'ım şunlara bak!
<laughs> Galiba bizi tanıyamadı. <laughs> Şimdi tanıdın mı? Ha, tanıdı, tanıdı. <laughs> Eyvallah. Hadi bakalım.
Evet Ali Rıza Bey. Şimdi geldiler. Biraz hamurluydular. Çamurlu değil efendim, hamurlu. Hamur çamur, çamur hamur çamuru. Çuval mı?